Selam kızlar. Bugün I Heart Revolution'ın yeni çıkan bu lip balmını ve bir de stick lip balmını deneyeceğiz. Bendekiler kokonatlı olan, ambalajları harika gözüküyor yine. İlk başta Sweet Girl lip balmından başlayalım. Mis gibi kakao ve Hindistan cevizi kokuyor gerçekten. Bu kakao kokusuna bayılıyorum. Şeklini hiç bozasım yok ama deneyeceğiz mecburen. Şöyle rengi var. Lip balm bence dudak maskesi olabilir. Çünkü bir tık bayağı, bir tık da değil, bayağı yoğun bir yapısı var. Kalın bir yapısı var. O yüzden çok sürüldüğünde yapışma yapabilir. Hemen test edelim. Evet, bir tık kalın olduğu için yapışma yapabiliyor. O yüzden çok sürmeyin derim. Dudakları çok canlı gösteriyor gerçekten. Bayağı nem bombası veriyor gerçekten. Çünkü yapısı epey yoğun. Bu arada dediğim gibi çok kalın, çok sürüldüğünde üst üste yapışma, ağdalaşma yapabilir. Baştan söyleyeyim. Stick Lip balmına geçelim. Bu da yine kokonatlı ve kakaolu. Rengi bayağı güzel bir renk. Gördüğünüz gibi pigmenti bir tık az ama istediğiniz şekilde arttırabiliyorsunuz. Üst üste sürmeye izin verebiliyor. Yapışma hissi yok, ağırlık hissi yok, ağdalaşma hissi yok. Gerçekten kokuları tam yemelik. Dudakları nemlendirmesini çok beğendim. Özellikle bu bebek gibi yapıyor gerçekten. Bu rengini çok vermiyor. Bu da rengini birazcık veriyor ama arttırabiliyorsunuz siz. Kalıcılıklara gelirsek Stick Lip Balm'ın kalıcılığı çok yok ama dediğim gibi kalıcı dudak kalemleri ya da likit mat rujlarla dengeleyebilirsiniz. Ama kavanozdaki lip balm'ın kalıcılığı ise yapısı yoğun olduğu için birkaç saat kalma olasılığı sağlıyor. Fiyatlarını hatırlamıyorum. Fiyatlarını mutlaka açıklamalar kısmına yazacağım. Oraya okumayı sakın unutmayın. Videonun sonuna geldik. Videomu takip etmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kaydetmeyi sakın unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.